Merhaba, Orka İnsan Kaynakları P D K S entegrasyonunda planlı vardiya özelliğini anlatacağız. Bu özelliği kullanarak personellerinizi takım liderlerine atayarak toplu vardiya planı hazırlayabilirsiniz. Konuyu uygulamalı olarak anlatalım. Programınızın başlık çubuğundaki P D K S vardiya planı listesini açalım. Örneğimizi iki bin yirmi iki Ocak döneminden gerçekleştireceğiz. Daha önceki eğitim videolarımızda bazı vardiya planları oluşturmuştuk. Üretim gece, üretim gündüz ve beyaz yaka vardiyası olmak üzere üç adet vardiya planı hazırladık. Şimdi bu örneğimizde bazı personellerimizin bir aylık vardiyasını otomatik olarak planlayacağız. Örneğimizi kalite kontrol grubundaki, kalite kontrol departmanındaki altı adet personel üzerinde gerçekleştireceğiz. Öncelikle firma ayarlarında dönüşümlü vardiya var ve vardiyalarda farklı mola var sorularına evet olarak işaretlemelisiniz. Sonrasında vardiya ve mola isimlerini tanımla butonuna tıklamalısınız. Yapacağımız işlem vardiya grupları isimlerinde olacaktır. Burada örnek olarak birinci takım lideri, ikinci takım lideri şeklinde bazı örnekler bulunmaktadır. Biz vardiya gruplarından birinci sıradakini değiştirelim. Örneğin, e, kalite kontrol olarak düzeltelim. Sonrasında planlı vardiya oluşturacağımız personellerin vardiya kaynak ve vardiya gruplarının düzenlenmesi gerekmektedir. Örneğin Sevgi Sarı isimli personelimizin vardiya kaynağını planlı vardiya olarak işaretledik. Ve vardiya grubunu ise mutlaka seçmeliyiz. Vardiya grubunu ise az önce vardiya ve mola isimlerini tanımladığımız ekrandaki kalite kontrol olarak seçiyoruz. Sonra diğer altı adet personellerimizi de hızlı bir şekilde seçebiliriz. Öncelikle personellerimizi çift tıklayarak işaretleyelim. Sonrasında sağ tuş, toplu işlemler, vardiya kaynağımızı öncelikle değiştirelim. Planlı vardiyadan bul diyeceğiz. Sonrasında vardiya grubunu değiştirebilmek için personellerimiz seçimli olarak duruyor. Tekrardan toplu işlemler menüsünden vardiya grubunuzu hızlıca değiştirebilirsiniz. Planlı vardiya uygulamasının bir sonraki aşaması ise vardiya grubu planını hazırlama butonuna tıklayalım. Sonrasında burada artı butonuna tıklayarak personellerimizin iki bin yirmi iki Ocak döneminde hangi vardiyalarda çalışacağını seçelim. Örneğin Ocak ayının birinden Ocak ayının ilk haftasının sonuna kadar, yani, e, burada iki bin yirmi iki Ocak ayının sekizine kadar kalite kontrolde gündüz vardiyasında olduğunu seçtik. Sonrasında bir sonraki haftayı seçelim. Tekrardan, e, iki bin yirmi iki Ocak döneminin ikinci haftasını seçiyoruz. Ocak ayının, e, on beşine kadar üretim gecede olduğunu düşündük. Tekrardan personellerimizin iki bin yirmi iki Ocak döneminin, e, bir sonraki haftasını işaretliyorum. Ve ayın yirmi ikisine kadar personellerimizin tekrardan üretim gündüzde olduğunu düşündük. Tekrardan artı butonuna tıklayarak iki bin yirmi iki Ocak döneminin son haftasını seçiyorum.
Ocak döneminin e, ayın yirmi dokuzuna kadar üretim gündüzde olduğunu seçtik. Bu sayede arka planda seçili olan altı adet personel için ilk hafta gündüz, sonraki hafta gece, gündüz ve son hafta ise üretim gecede olduğunu hızlıca planlamış olduk. Ve kaydet butonlarıyla da devam ediyoruz. Planlı vardiya uygulamasının son aşaması ise vardiya planını oluşturmalısınız. Ekranın sol tarafındaki alandan vardiya planı oluştur butonuna tıklıyoruz ve tarih aralığını seçiyoruz ve personellerimizin de mutlaka seçili olması mutlaka önemlidir. Ocak ayının sonuna kadar vardiya planını oluşturduk. Planlı vardiya oluşturduğumuz personellerimizi günlük vardiya planından da inceleyelim. Örneğin Soner Aktemur isimli personelimizi günlük vardiya planından inceleyelim. İlk hafta gündüzde ve sonraki hafta gecede olduğunu hızlıca görüntüleyebiliyoruz. Sonrasında bir sonraki personelimizi inceleyelim. Şems isimli personelimizi incelediğimizde personelin ilk hafta gündüzde, sonraki hafta gecede olduğunu hızlıca planlamış olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler.